Ben doçent doktor Soner Gökten. 2005 yılı Başkent Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü mezunuyum. Tabii o zaman üniversite sayısı az, rekabet son derece fazla ve özel üniversiteler, daha doğrusu vakıf üniversiteleri sayı itibariyle bugünkü konumunda değil. O zaman araştırdık ve gerçekten gördük ki Başkent Üniversitesi müthiş bir eğitim kadrosuna sahip ve müthiş bir eğitim sistemi var. Tabii burada Profesör Doktor Selami Sargut hocamızın biz öğrencisiydik. Onu yadsımadan geçilmez. Aynı şekilde Profesör Doktor Abdülkadir Varoğlu hocamızın da stratejik yönetim dersi unutulmaz. Bugün kendisi rektör yardımcımız. Ve biz tercih ettik Başkent Üniversitesi İşletme Bölümünü. Gerçekten müthiş bir eğitim olduğunu da mezun olduktan sonra anladık. Hatta zor bir eğitim süreci diyebilirdim. Takiben Gazi Üniversitesi'nde muhasebe finans alanında yüksek lisans ve doktora eğitimimi tamamladım. Akademisyenliği tercih ettim. Ve 2015 yılı itibariyle de İşletme Bölümü Muhasebe Finans Kürsüsü'nde görev yapmak üzere bir bakıma aileme geri döndüm.